Merhabalar çocuklar, bu videomuzda H harfini oyunlarla ve örneklerle öğreniyoruz. Ve H harfinin yazılışını da öğreneceğiz. Haydi başlayalım.
Hooray!
H harfi ile ilk örneğimiz neymiş? Horoz. Horoz H harfi ile başlıyor. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimiz halı. Halı kelimesi de H harfi ile başlıyor. Şimdi H harfiyle başlayan bir hayvan var sırada. Bu bir hindi. Hindi de H harfiyle başlıyor. Şimdi sıradaki örneğimiz hastane. Hastane kelimesi de H harfiyle başlıyor. Sıradaki örneğimiz hediye. Hediye kelimesi de H harfiyle başlıyor. Bir sonraki örneğimiz bir hayvan. Bu bir hamster. Hamster H harfiyle başlıyor. Sıradaki örneğimiz bir taşıt. Bir hava taşıtı. Bu bir helikopter. Helikopter de H harfiyle başlıyor çocuklar. Diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimiz bir sebze. Bu bir havuç. Havuç H harfiyle başlıyor. Havuç. Sıradaki örneğimiz Hindistan cevizi. Hindistan cevizi de H harfiyle başlıyor. Şimdi sırada H harfinin yazılışını görmek var. Haydi bakalım görelim. Harika. Şimdi de oyun zamanı. Puzzle'da H harfiyle başlayan bir şey var. Hadi çocuklar ne olduğunu bulalım. Harika. Bu bir horoz. Horoz H harfiyle başlıyor. Bir sonraki oyunumuzda horozların üzerinde H harfi yazanı bana göstermenizi isteyeceğim. Süpersiniz. Harika.
Bu videomuzda H harfini oyunlarla ve örneklerle öğrendik ve H harfinin yazılışını da gördük. Alfabedeki diğer harfleri de öğrenmek için kanalımıza abone olmayı, diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.